Yaşatan, hainler karşısında zaferi nasip eden Rabbimize hamdolsun. Bu devlet kendisine silah çekene, vatandaşına kurşun sıkana, vatandaşının üstüne tanklarla yürüyene, vatandaşına uçaklarla bombalar yağdıranlara, helikopterle ateş edenlere hak ettiği cezayı verecek kudret ve geleneğe sahiptir elhamdülillah. Hiç şüpheniz olmasın, bugüne kadar şehitlerin kanı yerde kalmadı, bundan sonra da kalmayacaktır Allah'ın izniyle. Türkiye'miz bu hain darbe girişiyle, girişimiyle dahi yolundan şaşmayacak, irtifa kaybetmeyecektir. İşte görüyorsunuz, Afşin'de yatırımlar devam ediyor. Tamamlanan yatırımlarımızla, devam eden yatırımlarımızla, yollarla, parklarımızla, bitenlerle, devam edenlerle Allah'a hamdolsun gücümüzden hiçbir şey kaybetmedik. Çalışmaya, üretmeye devam ediyoruz. Yine Türkiye'nin tamamında hain darbe girişimine rağmen ekonomi düzelmeye devam ediyor. Yatırımlar hız kesmeden devam ediyor. Türkiye'nin, Afşin'in ve Kahramanmaraş'ın çehresi hızla de- değişmeye devam ediyor. Yatırımlar durmayacak, hizmetler devam edecek. Türkiye genelinde de, şehrimizde de bundan hiçbirinizin kuşkusu olmasın. Yine şehrimiz, Kahramanmaraş'ımız ve ülkemiz gücüne güç katarak yoluna devam etmektedir. Kardeşlerim, müsterih olun. Terör örgütleri vasıtasıyla ülkemiz, Türkiye'miz önüne örülen tuzakları birer birer bozarak yoluna devam ederken, üstesinden geldiği her, her saldırıdan zayıflayarak değil, tam tersine güçlenerek çıkmaktadır. Bugünkü Türkiye on beş Temmuz akşamındaki Türkiye'den daha güçlüdür.